Herkese merhaba. Tedavi edilemez bir hastalığınız veya çözemeyeceğinizi düşündüğünüz bir sorununuz oldu mu? Bir gün bu sorunlarınızı adeta büyülü bir yöntemle çözebileceğinizi ve bunun aslında zannettiğiniz kadar zor olmadığını söyleseler buna inanır mıydınız? Bir de yaşadığınız bütün bu sorunların kökeninin daha siz doğmadan önceki dönemde ortaya çıkmış olabileceğini, hatta bu sorunlara sebep olan travmaların size ait olmadığını öğrenseniz ne düşünürdünüz? Bu videomuzda hepinizin ilgisini çekeceğini düşündüğümüz bir terapi yönteminden bahsetmek istiyoruz. Sırlarınız kadar hastasınız diyen Doktor Gilbert Renaud'un Recall Healing adını verdiği ve bünyesinde birçok tekniği barındıran bütüncül bir terapi. Hayatımızın ilk on iki ayı ve doğumdan önceki on sekiz ayı içeren toplam otuz aylık bir dönemin yaşamımız üzerinde çok büyük etkisi olduğunu söyleyen bu sistem, bu süreç boyunca ailede olan biten her şeyin bilinçaltımıza kaydedildiğini belirtiyor. Bu süreçte bilinçaltı ebeveynlerin hissettiği, söylediği her şeyi kayda alıyor ve bunları içselleştirip farkında olmadan kendi bilinç kayıtlarıymış gibi kullanıyor. Recall Healing'e göre otomatik beynimiz hayatta kalmamızı sağlamak için bizi korumaya çalışır ve o şartlar altındaki en uygun hamleyi yapar. Çünkü aslında beynimizin en önemli görevi bizi her daim korumaktır. Bizlere de bu mükemmel yapının nasıl çalıştığını çözmek düşüyor. Recall Healing, bünyesinde farklı birçok tekniği içeren bütüncül bir yaklaşımla geliştirilmiş bir sistem. Bunu sadece sağlık sorunlarını çözmeye çalışan bir sistem olarak düşünmemek lazım. Bir kişinin yaşamında sürekli devam eden kısır döngü şeklinde yaşadığı olumsuzlukların kaynağını araştıran bir sistem. Buna göre yaşanan sorunların kaynağına ulaştığımızda çözüm de kendiliğinden gelecektir. Hastalıkların kaynağının geçmiş travmalardan kaynaklandığını savunan bu sistem, aile dizilimi, Theta Healing, astroloji gibi daha birçok teknik bilgiyi de içeriyor. Recall Healing, doğru sorular sorarak kişinin gömülü duygu ve travmalarını, karar ve inançlarını, duygusal çatışmalarını bilinç düzeyine çıkarmayı ve bunlara bağlı gelişen bedensel veya psikolojik sorunların çözümüne katkı olmayı amaçlayan destekleyici bir terapi yöntemidir. Recall Healing, Carl Jung'un psikanaliz alanındaki çalışmalarının, Doktor Hammer'ın yeni Alman tıbbı yaklaşımının ve Doktor Claude Sabbah'ın geliştirdiği total biyoloji kavramlarının birleşimine dayalı bir bilgiler bütünüdür. Bu tekniğin temeli Alman Doktor Hammer'ın yeni Alman tıbbı yaklaşımı tezine dayanır. Peki nedir bu yeni Alman tıbbı?
Yeni Alman tıbbına göre çoğu zaman kendimize sırtımızı döndüğümüz noktada vücudumuz alarm veriyor. Ruhsal benliğimiz ise şiddeti giderek artan bir sarsıntıyla bizi kendimize getirmeye çalışıyor. Kısacası eğer bir hastalık kapımızı çalmışsa mutlaka bir mesaj vermek istiyordur. İşte yeni Alman tıbbı ve buna bağlı olarak geliştirilip bütün dünyada hızla yaygınlaşmaya başlayan Recall Healing, aslında hastalık kavramının hiç de bildiğimiz gibi olmadığını gösterip bakış açımızı değiştirmemiz gerektiği üzerine kuruludur. Bu sistem bize imkansız denen pek çok şeyin mümkün olabildiğini gösteriyor. Bu noktada size Doktor Gilbert Renaud'dan söz etmek istiyoruz. Doktor Gilbert Renaud, yeni Alman tıbbı yaklaşımının öncüsü olan Doktor Hammer ve Doktor Claude Sabbah'ın çalışmalarını sentezleyip bunları aldığı eğitimlerle kendi yaşamında ve çalışma hayatında edindiği deneyimler ve danışanlarıyla yaptığı seansların bilgisiyle birleştirip Recall Healing sistemi adı altında birleştiren ve aynı zamanda bu sistemin dünyada yaygınlaşmasını sağlayan kişidir. Kendisi de bir homeopati uzmanı olan ve aynı zamanda naturopat olan Doktor Gilbert Renaud, aynı zamanda otuz yılı aşan deneyimleriyle hastalıkların arkasındaki sırları açığa çıkarma konusunda bir duayen olarak kabul edilmektedir. Ayrıca iki bin on beşten beridir de School of Unity'nin kurucusu Pınar Gogulan öncülüğünde Türkiye'de yüzlerce insana Recall Healing eğitimleri vermeye devam etmektedir. Şimdi de Recall Healing sisteminin nasıl işlediği hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Recall Healing'de sırlarımız kadar hastayız görüşü üzerinde durulur. Ve ilk sırlarımız ebeveynlerimizden gelenlerdir. Sadece anne babamızdan değil, bizden üç nesil önceki atalarımızın aktarımlarıyla dünyaya geliyoruz. O nedenle kendi yaşamımızdaki sırlar veya bizden önceki nesillerin, atalarımızın sırları açığa çıkmadan gerçek iyileşme olmaz. Geçmişi öğrendiğimizde beynimiz, bu benimle ilgili değildi, bitti diyor. İşte iyileşme de bu noktada başlıyor. Nesiller boyu genlerle aktarılan şey aslında hastalık değil anılardır. Yani hasta eden şey aslında travmatik anılardır. O nedenle Recall Healing seanslarında soy ağacı üzerinde duruluyor, ailedeki geçmişte var olan bitmemiş hikayeler ortaya çıkarılıyor ve böylece hastalıkların ardındaki çatışma bulunduğunda iyileşme de başlamış oluyor. Bu noktada başımıza gelen hastalıklar kontrolümüz altında değil mi diye bir soru sorabilirsiniz. Buna şöyle cevap vermek mümkün. Yaşadığımız hastalıklar, sorunlar bir anlamda otomatik beynimiz tarafından kontrol ediliyor.
Diyelim ki eşinizin sizi aldattığını öğrendiniz. Fakat bunu hiç kimseye anlatamadınız. Kimseyle bunun hakkında konuşamadınız. Otomatik beyin sizi hayatta tutmak için siz uyurken travmanızı alıp bilinçaltınıza yükler ve siz de ne kadar acı çektiğinizi unutursunuz. Otomatik beyin bu noktada sizin aklınızı kaçırmanıza izin vermez. Çünkü kontrolsüzce aklını kaçırmış bir şekilde araba kullanırsanız kaza yapıp ölebilirsiniz. Otomatik beyin her ne pahasına olursa olsun bedeni korumak ister ve travmanın hissettirdiklerini alıp bilinçaltına yerleştirir. Fakat acı aslında yok edilmemiştir. Sadece başka bir yere taşınmıştır. O gece yatıp uyuduğunuzda ve ertesi gün kalktığınızda daha iyi hissedebilirsiniz. İşte hastalık dediğimiz şey, beynin bu şekilde yaptığı aktarımların meyvesidir. Hastalık bazen bir hafta sonra, bazen ise on yıl sonra ortaya çıkabilir. Bu noktada eğer hastalığın ardındaki gerçek nedeni bilmezseniz, semptomlar tekrar edecektir. Hastalığı beyindeki çatışmanın bedene indirgediği bir çözüm olarak düşünebilirsiniz. Hastalığın ortaya çıkmasının mutlaka bir amacı vardır. Bu amacı anlamıyor olmanız onu anlamsız kılmaz ve genellikle ebeveynlerin psikolojik çatışmaları çocukların biyolojik çatışması olur. Doktor Hammer'a göre ortaya çıkan her hastalığın gerisinde bunu tetikleyen duygular, kayıplar ve acılar vardır. Mark Woolley'nin Seninle Başlamadı adlı kitabından Recall Healing sistemindeki bu görüşleri destekleyen kısa bir bölümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir travma yaşadığımızda sadece kelimeleri kaybetmeyiz. Aynı zamanda hafızamızla da ilgili kayıplarımız vardır. Travmatik bir olay sırasında düşünce süreçlerimiz öyle dağınık ve düzensiz hale gelir ki asıl olaya ait anıları fark edemez oluruz. Bunun yerine travma anında yaşadıklarımız, görüntü, bedensel algı ve kelimeler halinde içimizde bir yerlerde dağılır ve bilinçaltımızda depolanır. Ardından bu travma bir zaman sonra asıl deneyimi andıran herhangi bir tetikleyiciyle aktif hale gelir. Bir defa tetiklendiğinde adeta görünmez bir geri sarma tuşuna basılmış gibi asıl travmanın özelliklerinin günlük yaşamımızda yeniden canlanmasına neden olur.
İlişkilerimizde bilinçsizce kendimizi bazı insanlara, olaylara veya durumlara geçmişi yansıtan o eski tanıdık yollarla benzer tepkiler verirken bulabiliriz. Freud ve Carl Jung, bilinç altında kalan şeylerin yok olmadığına, yaşamlarımızda kader ve talih olarak yeniden yüzeye çıktığına inanmıştır. Nitekim bununla ilgili Carl Jung, bilinçli olmayan ne varsa kader olarak tekrar deneyimlenecektir der. Diğer bir deyişle, farkındalık kazanmadığımız sürece muhtemelen bilinçaltı kalıplarımızı tekrarlamaya devam edeceğiz demektir. Bilinçaltımız, çözemediğimiz şeyleri hatasız yapmak üzere tekrarlama eğilimindedir. Geçmişteki olayları çözme amacı güden ve bilinçaltından gelen bu dürtüler aile tarihinden gelebilir. Geçmişteki çözülmemiş travmalarsa gelecek nesillerde ortaya çıkabilir. Yaşadıklarımızı hatırlamanın zorlaşması her şeyi unuttuğumuz anlamına gelmiyor. Travmatik olayın bir parçası olan kelime, görüntü ve dürtüler içimizde taşıdığımız acılarımızın gizli dilini oluşturmak üzere yeniden ortaya çıkar. Hiçbir şey kaybolmaz. Sadece parçalar yön değiştirir. Hücresel biyoloji ve epigenetikteki son gelişmeler, travmaların ve tekrarlayan acıların arkasındaki mekanizmayı anlamak amacıyla aile geçmişindeki en az üç nesli incelemenin önemini vurgular. Aslında bilinçaltı bize birçok yolla mesaj gönderip ulaşmaya çalışır. Kimi zaman gördüğümüz bir rüya, kimi zaman yaşadığımız bir hastalık veya karşılaştığımız bir sembol. Acı veren bir şeye direndiğimiz zaman sıklıkla kaçınmaya çabaladığımız acının süresini uzatırız. Yani aslında bu şekilde davrandığımızda acıyı zaman aşımına uğratırız. Burada yaptığımız bir hata ise sürekli olarak çözümü dışarıda aramaktır. Oysa ki dışarıya bakarak hedefe nasıl ulaşacağımızı fark edemeyebiliriz. Bazen kalbin açılabilmesi için kırılması gerekir. İyileşmek içimizle bağlantılı bir iştir. Ailemizdeki ve kendi yaşam projemizdeki hikayeleri ortaya çıkardığımızda hem kendimizi özgürleştirebilir hem de şükür duygusundan dolayı başkalarının da kendi özgürlüklerini keşfetmelerine yardımcı olabiliriz. Joseph Campbell'ın dediği gibi aradığımız hazine belki de girmekten korktuğumuz mağarada saklıdır. Eğer kendi içimize dönüp doğru olarak gözlem yapabilirsek, tıpkı kuantum fiziğinde olduğu gibi deneyin sonucunu değiştirebiliriz. O zaman Recall Healing sayesinde biz ne yapabiliriz? Bütün hayatımızın zaman çizelgesini inceler, geçmişimize bakarız. Proje amacı dönemi dediğimiz anne karnındaki gebelik süreci ve öncesi, ayrıca doğumdan sonraki bir yıllık sürece bakarız ve nesiller boyu aktarılan genetik kodlamalarımızın analizini yaparız.
Yaşamımıza dışarıdan bakıp gözlem yaptığımızda ulaşacağımız farkındalık sayesinde algımız da değişecektir. Bu gözlemden sonra o kadar ilginç sonuçlarla karşılaşırız ki aslında hiçbir şeyin tesadüf olmadığını ve her şeyin birbiriyle bağlantılı olarak ortaya çıktığını görürüz. Yeni Alman tıbbı çalışmaları sonucunda ortaya çıkan tabloya göre Recall Healing hastalıkların neden kaynaklandığını bilebileceğimizi söylüyor. Çünkü bir danışan rahatsızlığının çözümü için geldiğinde bedeni zaten bir hikaye anlatacaktır. Özellikle de ilkel beynimizin çalışma prensiplerine baktığımız zaman hastalıklarla bağlantısını kurabilirsiniz. Söz gelimi bir çocuk eğer tırnak yiyorsa şöyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Tırnak, geleneksel Çin tıbbında ağaç veya tahta elementiyle ilişkilidir. İlkel dönemlerde insanlar tahtayla toprağı kazmak yerine tırnaklarıyla kazarak ölülerini gömüyorlardı. Bu şekilde düşündüğünüz zaman tırnaklarda ve parmak uçlarında yas kodları olduğunu söyleyebiliriz. Çocuk bu şekilde sürekli tırnak yiyerek aslında tırnaklarının yok olmasını istiyor ki çok sevilen birini gömmek zorunda kalmasın. Bu şekilde baktığımızda tırnak yemenin altında annenin bir kürtajı, bir kayıp veya ölüm hikayesi olabileceği sonucuna varabiliriz. Çocuklar davranışlarıyla bize aslında yaşamımızda var olan bir sorunu göstermeye çalışırlar. Çocuğunuzla ilgili herhangi bir hastalık, saç dökülmesi, egzema, alerji veya uçuk gibi bir durum varsa, çocuk mutlaka size çözmeniz için bir mesaj ve şifre veriyordur. Gilbert Renaud, bir çocuğun meslek seçiminin dahi tesadüfi olmadığını belirtir ve bu seçimin hamilelik esnasında, hatta gebelikten önceki dokuz ayda annenin başına gelenlerle akıl almaz bir bağı olduğunu söylüyor. Recall Healing sistemi duygusal travmayı nasıl ve neye göre tanımlayıp çözer? Burada Recall Healing, çeşitli tıbbi uzmanlık alanlarından alınan bilgiler, önemli bilimsel araştırmalar, bitkiler, hayvanlar ve insanlar üzerinde yapılan çeşitli gözlemleri birleştirir. Doktor Gilbert Renaud, fiziksel rahatsızlıklara neden olan duygusal travmaların ilkeleri üzerinde yıllarca çalışmış, ardından hastalıkların sembolizmini, etkilenen vücut kısmını ve beynin ilgili kısımlarını inceleyip önemli sonuçlara ulaşmıştır. Fakat şunu da belirtelim ki Recall Healing herhangi bir hastalığı teşhis etme, tedavi etme veya iyileştirme niyetinde değildir. Amacı kişinin yaşamındaki stresi belirlemek ve danışmanlık yoluyla çözülmemiş çatışmaları bulup kişinin travma veya acıdan özgürleşebilmesini sağlamaktır. Doktor Gilbert Renaud bununla ilgili şöyle der: Hatırlayın, adlandırın ve çöpe atın.
Bizi yöneten bilinçaltımızdaki duygusal, düşünsel, fiziksel travma, şok, gömülmüş duygular bilinç seviyesine çıktığı zaman ve ifade edildiği zaman şifa süreci başlar. Hastalığın altında yatan zihinsel, düşünsel ve duygusal sebebin farkına varma, beyindeki hastalığı yaratan programın silinmesine izin verir. Bu sisteme göre proje amaç döneminde anne babamızın sorunları ve yaşadığı travmaların kurbanıyızdır. Yani döllenme öncesi bizi nasıl etkileyebilir? Döllenme anından önceki seneye bir bakın. Diyelim ki orada bir kardeş vefatı veya düşük ya da kürtaj var. Yani bir sebepten orada anne bir çocuk kaybı yaşamıştır. Orada bir yas enerjisi söz konusudur ve bu enerji rahme yerleşir. İşte orada bu yas enerjisini taşıyan, rahme yerleşen, döllenen bebek o enerjiyle büyüyor ve kendisinden önceki bebeğin yasını ve enerjisini üstünde yük olarak taşıyor. Annesi onu kaybettiğinden dolayı suçluluk enerjisi taşıyabilir. Bununla beraber çocukta başarısızlık korkusu, bağımlılık veya kilo sorunları ortaya çıkabilir. Bütün bunlar geçmişte kaldı, beni nasıl etkileyebilir ki diye düşünmemelisiniz. Çünkü beynimizi yöneten aslında bilinçaltıdır. Dolayısıyla bu otuz aylık süre boyunca anne babamız bizi hayatta tutmayı başardıysa, bu süreçte yaşananlar beyin için güvenli alan olarak kaydediliyor. Yani beynimiz şöyle söylüyor. Demek ki bu süreçte yaşananlar benim için güvenliydi. Öyleyse bunları belli dönemlerde tekrar yaşatmalıyım. O nedenle sözünü ettiğimiz bu otuz aylık süreç boyunca anne babanın yaşadıkları, özellikle de annenin hem toplumsal düzeyde hem de kişisel düzeyde yaşadıkları, hissettikleri o bebeğin proje amacını oluşturuyor. Yaşamımızın belli süreçlerinde de döngü şeklinde ortaya çıkıyor. Çünkü anne babamız bizi dünyaya getiren ve var eden kişilerdir. Dolayısıyla bizim için yaşamdaki en değerli varlıklardır. Ve biz de bilinç altında onları memnun etmeyi programa alırız. Bu programlarımızı fark ettiğimizde ve bu acıların aslında bize değil de anne babamıza veya başka bir kişiye ait bir yük olduğunu hissettiğimizde, bu acı bana ait değil, bu onun yükü dediğimiz an beynimiz bizim bir şey yapmamıza gerek kalmadan yeniden programlama yapar. İşte Recall Healing yöntemi sayesinde hem atalarımızla, ebeveynlerimizle ilişkilerimizi düzeltecek hem de sonraki nesilde çocuklarımızla daha sağlıklı ilişkiler kurabileceğiz. En önemlisi de kendimizle. Recall Healing'in Türkiye temsilcisi olan ve bu sistemin Türkiye'de yaygınlaşmasını sağlayan Pınar Gugula'nın dediği gibi hastalıklarınızın kurbanı değilsiniz. Bir hastalık sisteminizde oluşmuşsa bilin ki bu hastalığı sisteminizden çıkaracak anahtar da sizin içinizdedir. Her birimiz kendi kendimizin şifacısıyız.
Yaradan'ın olağanüstü yaratımlarıyız ve sistemimizde istisnasız her hastalığı iyileştirebilme ve mükemmel hale getirebilme gücü vardır. Sevgili takipçilerimiz, umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Recall Healing ile ilgili daha fazla bilgi almak veya sorular sormak için bize sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz otuz iki yirmi sıfır iki numaralı WhatsApp hattından yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın.